Hadislerle İslam. Eser Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.
Allah, alemlerin Rabbi. Übey bin Ka'b'ın naklettiğine göre müşrikler Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Muhammed, Rabbini bize tanıt" dediler. Bunun üzerine Allah Tebareke ve Teala İhlas suresini indirdi. De ki, o Allah tektir. Allah samettir. O hiçbir şeye muhtaç değildir ama bütün varlıklar ona muhtaçtır. O doğurmamış ve doğmamıştır. Hiçbir şey ona denk değildir. İbn Ömer'den rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yatağına yattığı zaman şöyle dua ederdi. Bana yeten, beni barındıran, beni yediren ve içiren, bana iyilik edip iyiliğini artıran, bana nimet verip nimetini bollaştıran Allah'a hamdolsun. Her hal ve durumda Allah'a hamdolsun. Her şeyin Rabbi, hükümdarı ve ilahı olan Allah'ım, cehennemden sana sığınırım. Ebu Musa el-Eşari anlatıyor. Bir yolculuk esnasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdik. Her bir tepeye çıktığımızda yüksek sesle tekbir getiriyorduk. Bunun üzerine Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Kendinize gelin. Siz sağır olan ve burada bulunmayan birisine seslenmiyorsunuz. Bilakis her şeyi işiten, gören ve çok yakın olan Allah'a sesleniyorsunuz. Ebu Mesud el-Ensari anlatıyor. Bir gün kölemi dövüyordum ki arkamdan birisi şöyle seslendi. Şunu iyi bil Ebu Mesud. Bir de döndüm baktım ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle söylüyor. Şunu iyi bil Ebu Mesud. Allah'ın sana karşı gücü, senin bu köleye karşı olan güç ve kuvvetinden çok daha fazladır. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem herhangi birimiz yatağına yattığında şöyle dua etmesini bize emrederdi. Allah'ım, göklerin ve yerlerin Rabbi, Rabbimiz, her şeyin Rabbi, tane ve çekirdeği çatlatıp yaran, Tevrat, İncil ve Kur'an'ı indiren, her türlü kötülük sahibinin şerrinden sana sığınırım.
Onu perçeminden tutan, kudreti altında bulunduran sensin. Sen evvelsin, senden önce hiçbir şey yoktur. Sen ahirsin, senden sonra da hiçbir şey olmayacaktır. Zahir, varlığı delillerle apaçık olan sensin. Varlığı seninkinden daha aşikar hiçbir şey yoktur. Batın, mahiyeti idrak edilemeyen, zatı insanlar için gizli olan sensin. Senin mahiyetinden daha gizli olan hiçbir şey yoktur. İnsanoğlu, kendisini yoktan var eden ve kendisine sayısız nimet bahşeden yüce yaratıcının zatını ve mahiyetini hep merak etmiş, ayetleriyle, eserleriyle ve sıfatlarıyla bütün varlık alemini kuşattığı halde onun zatı ve mahiyeti hakkında daha fazla bilgi edinmeye çalışmıştır. Bu nedenle de Allahü Teala hakkında çeşitli sorular üretmiştir. Bir takım tereddütlere yol açan bu tip soruların insan zihnine takılacağını bilen sevgili Peygamberimiz bu konuda ashabını uyarmış ve böylesi sorulara muhatap olduklarında Allah birdir. Hiçbir şeye muhtaç değildir. Fakat her şey ona muhtaçtır. O doğurmamıştır ve doğmamıştır. Onun bir dengi de yoktur demelerini istemiş. Sonra da bu sorularla zihinlerini meşgul eden şeytandan "Eûzü billahi mineşşeytanirracim" diyerek Allah'a sığınmalarını emretmiştir. Nitekim bir kişi Ebu Hureyre'ye gelerek Allah bizi yarattı, peki Allah'ı kim yarattı diye sormuş. O bu sorudan rahatsız olmuş ve Allah tektir ve samettir. O doğurmadı ve doğmadı. Hiçbir şey ona denk değildir açıklamasını yapmıştır. Çünkü Yüce Allah yaratılan varlıklara ve insana hiçbir şekilde benzemez. Onun eşi ve benzeri yoktur. O bir anne ve babadan doğmamış, doğurmamıştır. O var olmak ve varlığını devam ettirebilmek için başkalarına muhtaç da değildir. Sonradan yaratılan varlıklara has olan yeme, içme, uyuma, yorulma ve üreme gibi fiiller onun için söz konusu değildir. Bu bağlamda sevgili Peygamberimiz her müminde doğru bir Allah tasavvuru oluşsun diye Kur'an'da bir ayeti, Ayetül Kürsi'yi virdedinmemizi murad etmiştir. Allah, ondan başka tanrı olmayan, kendisini uyuklama ve uyku tutmayan, diri, her an yarattıklarını gözetip durandır. Göklerde ve yerde olan ancak O'nundur. Onun izni olmadan katında şefaat edecek kimdir? Onların işlediklerini ve işleyeceklerini bilir. Dilediğinden başka ilminden hiçbir şeyi kavrayamazlar. Hükümranlığı gökleri ve yeri kaplamıştır. Onların gözetilmesi ona ağır gelmez. O yücedir, büyüktür.
Allah'ın bir tek ilah olduğunu, yani kendisinden başka ilah olmadığını kavrayamayan Mekke müşriklerine Hazreti Ömer'in Müslüman olması çok ağır gelmişti. Bu gelişme karşısında önlem almak için toplanıp Peygamberimizin amcası Ebu Talib'e geldiler ve kardeşinin oğluyla aramızda hüküm ver dediler. Bunun üzerine Ebu Talip Peygamberimizi çağırttı ve ona, bunlar senin kavmindendir. Senden mutedil olmamı istiyorlar. Kavmimin üstüne fazla gitme dedi. Peygamberimiz ne istediklerini sorduğunda onlar, bizimle ve ilahlarımızla uğraşmayı bırak. Biz de senin ilahını ve senin peşini bırakalım dediler. Bunun üzerine Peygamberimiz, söylediğiniz takdirde Araplara hakim olacağınız, Arap olmayanları da egemenliğiniz altına alacağınız bir sözü söyler misiniz dedi. Bunu duyan Ebu Cehil, babana rahmet, elbette onu hatta 10 katını bile söyleriz dedi. Peygamberimiz öyleyse Allah'tan başka ilah yoktur sözünü söyleyin buyurdu. Müşrikler bunu söylemekten kaçınıp oradan gitmek üzere ayağa kalktılar ve bu ilahları bir tek ilah mı yapıyor? Bir tek ilah bütün mahlukatı nasıl kuşatır? Onları idare etmeye nasıl yeter? Diye söylendiler. Bu olay üzerine şu ayeti kerimeler nazil oldu. Kafirler kendilerine içlerinden bir uyarıcının gelmesine şaştılar ve şöyle dediler. Bu yalancı bir sihirbazdır. İlahları bir tek ilah mı yaptı? Gerçekten bu çok tuhaf bir şey. Onların Allah'ın tek bir ilah olması karşısındaki bu şaşkınlıklarına Allah Celle Celaluhu şöyle mukabelede bulunur. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı, yer ve gök bunların nizamı kesinlikle bozulup gitmişti. Demek ki arşın Rabbi olan Allah, onların yakıştırdıkları sıfatlardan münezzehtir. Evet, Allah ancak bir tek Tanrı'dır. Çocuğu olmaktan münezzehtir. Göklerde olanlar da, yerde olanlar da O'nundur. O, gökleri ve yeri örnekleri yokken yaratandır. Her şeyi hakkıyla bilendir. Ve o Allah ki kendisinden başka hiçbir tanrı yoktur. Mülkün sahibidir. Her türlü eksiklikten uzaktır. Esenlik verendir. Emniyete kavuşturandır. Gözetip koruyandır. Üstündür. İstediğini yaptıran, büyüklükte eşi olmayandır. Allah, müşriklerin ortak koştukları şeylerden münezzehtir.
Hiçbir kimse ona denk değildir. Hiçbir varlığa, hiçbir şekilde muhtaç değildir. O, tüm varlıkları beslediği halde beslenmeye ihtiyaç hissetmez. Baki kalacak olan yalnızca O'dur. O yücedir, uludur. O, her türlü övgüye layık olan şan ve şeref sahibidir. O, hayat veren, sonra öldürecek olan, daha sonra da tekrar diriltecek olandır. O tektir. O, her şeyi ölçüyle yapıp yönlendirendir. O, yarattığı her şeyi iyi, güzel ve sağlam yapandır. O, en doğru sözlü olandır. O uyumaz. Zaten ona uyumak da yakışmaz. O iyidir, güzeldir. İyiliği ve güzelliği sever. O, isim, sıfat ve fiilleri itibariyle temizdir, temizliği sever. Ayet ve hadislerde bu şekilde anlatılan Cenab-ı Hak, sevgili Peygamberimiz tarafından çok bağışlayan, hükmünde galip olan, yerin, göklerin ve ikisi arasında bulunanların Rabbi olan, mağlup edilemeyen ve daima galip olan bir tek Allah'tan başka ilah yoktur şeklinde tanıtılmıştır.
Hadislerle İslam. Eser Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.